Arkadaşlar biraz sakin olabilir miyiz? Lütfen bak, oyunun ismi butona basma. Lütfen kimse butona basmasın, tamam mı? Lan kim bastı? Oğlum hepiniz niye basıyorsunuz? Allah ne oldu lan? Oha! Ördek çıktı ya lan arkamızdan. Oğlum basmayın dedim. Hepiniz neden basıyorsunuz ya? He, ama ölmedik lan. Oğlum bu şirin bir şeymiş lan. Oğlum ben de korkunç bir şey var sanıyordum arkadaşlar. <laughs> Butona basma oyununun yeni versiyonu çıkmış. O zaman bir kere de ben basayım lan. Zaten korkunç bir şey çıkmıyor arkadaşlar. Dur dur ben basacağım. Oha çok gaza geldim. Oğlum nereye düştük lan? Escape diyor. Nereye escape yapacağız? Arkadaşlar bir yerden kaçacağız herhalde. Oğlum çok kötü bastım ya. Bozdum makineyi bozdum. Oğlum biz nereye düştük? O, anam aşağıda su geliyor. Oğlum herkes öldü ya. Nereye kaçacağız? Kaldım burada. Kaldım. Vallahi burada kaldım. Tek başıma kaldım arkadaşlar. İmdat help me. Yok mu lan? Allah suya. Allah kurtuldum. Vallahi sonunda kurtuldum. Oğlum nereye gideceğiz lan? Kurtuldum diyorum da anam lan şuradan atlamam lazım. Oğlum suya mı gireceğiz? Aa, vallahi girmem gerekiyor. Allah su kaldı ayağımda öldüm ya. Ama ben ne güzel kaçacaktım ya. Bu nasıl bir ölme tipi? Arkadaşlar sizin de çok sevdiğiniz butona basma. <clears throat> Uzaylı kardeşim bir çekilir misin? Sizin de... Kardeşim bir şey anlatıyorum burada. <clears throat> Kardeşim bir çekilir misin? Video açılışı yapacağım. Her neyse arkadaşlar siz videoyu beğenin. Abone değilseniz abone olun. Bir de bildirimleri açın. Ben gideyim de şu butona basayım lan. Çekilir misin?
Uzaylı.
Bundan yıllar yıllar önce çektiğim videoya arkadaşlar 70 bin tane like gelmişti. Bakalım bu videoya kaç tane beğeni gelecek. Bak hepiniz beğenin, tamam. Allah o ne lan? Ben niye her butona bastığımda böyle odalara modalara giriyoruz ya? Allah. Vallahi kaçtım buraya. Lan oğlum ortadakiler aşağıdaki lav gelecek. <laughs> Kaldı lan onlar. Oğlum 7 saniye kaldı. Gelsene. Gel gel gel. Lan ortada biri kaldı. Vallahi ölecek. Ablacım bak gel gel öleceğim. Vallahi öleceğim. Aha gittiler. Gittiler. Anam. Aha. Kapandı. Kapılar kapandı. Düştünüz. Ne oldu? Ben size dedim oğlum buraya gelen kurtulur diye. Arkadaşlar bu oyunda beni takip eden de ölebilir. <laughs> Ablacığım bir saniye durabilir misin? Ben basayım ya. Az önce böyle saçma sapan bir şey oldu. Bu sefer var ya düzgün bir şey çıkacak diye düşünüyorum. Bastım arkadaşlar, bakalım bu sefer ne çıkacak. Hadi bekliyorum. İnekler mi? Ana inekler çıktı. Dur bakayım şurada bir şey yazıyor. Don't click the cow. İneklere dokunmayın diyor. O zaman dokunalım. Bakalım. Aha düştüler. Arkadaşlar bana dokunma diyeceksin. Ondan sonra bekleyeceksin. Aa düşüyorlar. Arkadaşlar ineklere dokunduğumuz zaman düşüyorlar. La oğlum burada dokunma yazıyordu. Ben neden tıkladım ya? Bana birileri bir şey yapma dediği zaman neden yapasım geliyor ya? Bütün inekleri düşürdük arkadaşlar. Ana çok kötü oldu lan. Tamam kabul ediyorum. Bu sefer de kötü çıktı ama artık mini game falan çıksın ya. Durun arkadaşlar. 2-1 dediği zaman ben basacağım. Lütfen kimse ellemesin.
Bastım. Butona ben bastım. Butona ben bastım.
Allah paint list. Aa şu şey değil mi lan? Arkadaşlar üstüne basarak gidiyoruz. Bizim renklerimiz onların renklerini geçerse birinci oluyoruz. Tabii ki kim birinci olacak? Biz birinci olacak. Allah kırmızıymışız. Oo sevdiğim renk arkadaşlar. Biz kırmızı basıyoruz, onlar mavi basıyor. Biz şimdi onların hepsini geçeriz. Şuradan şöyle sağa doğru gidelim. Oğlum 2 dakika vermiş çokmuş. Anam duvarları boyuyor. Oğlum sen badanacı mısın lan? Duvarları niye boyuyorsun? Birazcık da şu boşlukları dolduralım. Çok iyi. Tamam. Allah vallahi çok güzel gidiyoruz da onlar da orada mavi boyuyor ama olmuyor ki böyle. Ablacığım bir saniye çekilir misin? Ben boyayacağım buraların hepsini. He akıllıya bak yukarı çıkıyor. Kusura bakma kardeşim sen soldan ben sağdan. Ben şimdi onun gittiği yerlerde gideyim arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar pes ettiler herhalde. Oğlum bayağı bir kırmızı yaptık. Anam aşağıdaki ne yapıyor lan?
Gördün lan beni. Ha, arkadaşlar vallahi bakalım kim birinci olacak. Red bayağı hızlı gidiyor. Oha oğlum 390 300 ne oluyor lan? Oğlum 155 puanla kazandık arkadaşlar. <laughs> Oğlum sen kaybettin, sen niye seviniyorsun? Oğlum ya mini game kazandığım zaman çok seviniyorum arkadaşlar. Tamam bu seviyede ben basacağım. Aa eğlenceli müzik çıktı. Kesin güzel bir şey gelecek arkadaşlar. Basalım. Kim bastı lan? Oğlum benden önce ki... Allah ne oluyor? Bak <gasps> benden önce bastınız, böyle bir şey geldi. Bunu lan. Oğlum çok karanlık ya. Korkunç şeyler olmasın Allah. Müziğe bak, müziğe bak oğlum, korkmaya başladım. Ne oluyor oğlum? Ortalık sallanmaya başladı lan. Oğlum bir şey oluyor. Vallahi deprem mi oluyor, ne oluyor? Aa, çık, kapatın. Şunu kapatın. Korkunç bir şey istemiyorum artık oyunda. Allah. Vallahi son anda kurtuldum. Ben bir daha korkunç bir şey istemiyorum ya. Düzgün bir şey çıksın arkadaşlar. Çekilin, bir daha basacağım. Çekilin. Kim basıyor ya? Acaba kim basıyor? Aha yukarıda dondurma yazdı. Aa, ana dondurma arabası. Oğlum özlemiştik ya arkadaşlar. Yaz geldi artık dondurmayız. Abiciğim bir saniye durur musun? Dondurma alacağız da. Arkadaşlar bunun yeri neresi? Oğlum, oğlum lan. Oğlum dondurmacının içinden ne çıktı? Ulan lan palyaço. Allah elinde testere var. Herkes öldürüyor. Herkes öldürüyor. La dondurma yiyecektik ya biz. Onun ne işi var burada? Kaçın. Vallahi deli manyak palyaço çıktı. Oğlum ne yapıyor? Oğlum herkesi parçaladı. Ben mi kaldım lan? Vallahi sadece ben kaldım herhalde. Ne oluyor? Ortalık karıştı. La oğlum dondurmacı bir gider misin burada? Tamam yemiyoruz lan dondurmalarını. Oh be 3 saniye kaldı arkadaşlar. Az kalsın beni de öldürüyordu. Geliyor geliyor. Lan da. Anam. Oğlum ne oldu? 0 saniyede az kala beni öldürüyordu, kurtuldum son anda. Oğlum şu butona basmadan önce bir besmele çekilsene lan. Dur lan be. Bak bastı ya, yine bastı ya. Ne çıkacak acaba? Ha? Obi. Oğlum obilerin kralı geliyor. Çekilin arkadaşlar. Çok güzel arkadaşlar, obi var. Sonunda acaba bir şey var mı? Hop şuradan atlayalım. Allah buraları nasıl geçeceğiz? Şöyle bakalım hemen. Burası boş arkadaşlar. Şurası da boş. Oğlum her taraf boş lan. Burası da boş. Oo. Oğlum bakmadığım bir tek yer vardı, oradan geçtin ya. Şuradan hemen hızlıca geçmem lazım. Sizden önce gitmem lazım. Aha buldum vallahi buldum arkadaşlar. Ben gidiyorum. Görüşürüz. Hoppala hoppa. Oğlum o nasıl hızlı geldi lan öyle, aşağı düştü. Hoppa şuradan da geçelim. Ulan sonunda bir şey var mı ki acaba? 18 saniye var. Allah şuraya da geçtim arkadaşlar. Ölümden geçmem lazım buraları. Çok güzel gidiyorum. Oğlum ben iyice pro olmuşum lan o bir de. Hop şuraya da atlayalım. Arkadaşlar geldim lan, sonuna 9 saniye kaldı. Bitti mi lan? Oğlum bitmedi. Oha! Kupa var lan burada. Arkadaşlar kupa kazandım. Kupanın içine gireyim, dur bir saniye. Hop. Bence yakıştı. Bir ödül müdül yok mu? Allah nereye düşüyorum lan? Oğlum ödül falan. Anam. Oh. Oğlum. La ödül verin dedim, beni niye attınız aşağıya? Bakalım bizi nasıl bir saçmalık bekliyor. Hadi be oğlum, ne zamandır basıyoruz lan, güzel bir şey çıksın. Hadi 2-1 ben basacağım, bu sefer ben bastım arkadaşlar. Kesin güzel bir şey çıkacak bakalım. Wacky World. Wacky World ne demek la? Şaşkın dünya mı? Sihir dünyası mı? Allah ne oluyor la? Oğlum lan oğlum başım dönüyor lan. Şşş. Oğlum dünyamı niye ters çevirdiniz? Arkadaşlar başım döndü. Nereye gidiyorum ben? Oğlum dünya yuvarlaklaştı ya. Ne oldu ki? Yeter oğlum, benim şaştı lan. Arkadaşlar yeter la, gerçekten yeter. Oğlum düzeltsene dünyayı. Bir oraya gidiyor bir buraya gidiyor. <laughs> Anam düzelmeyecek valla. Allah butonu bulamıyor. Butona doğru gidemiyorum ki. Arkadaşlar dünyam yamuldu. Yemin ediyorum dünyam yamuldu ya. Arkadaşlar basar mısınız tekrar düzelebilir mi?
Allah 2 saniye kalmış. Bit artık. Bit lan bit. Oh be, düzeldi arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar bir şey diyeceğim ama aramızda kalsın. Buraya kadar da izleyip videoyu beğenmeyenler varmış ya. Gerçekten ayıp ediyorsunuz. Bak ben o kadar şeylere giriyorum saçma sapan da Allah yine girdim. Yine girdim. Bak videoyu beğenmiyorsunuz. Room off'tum diyor. Ne diyor lan? Allah odalar açılıyor. Odalar açılıyor arkadaşlar. La oğlum nereye kaçacağız? Sıkışıyor. Sıkışıyor, her taraf sıkışıyor, kaldım burada. Oğlum bir saniye. Ablacığım beni bekler misiniz? Bir saniye bekler misiniz? Hep var ya Allah sıkıştım oğlum. Like atmadığınız için oldu bunlar. Arada kaldık, ikimiz kaldık. Anam öleceğiz öleceğiz. Ah. Oğlum duvarlar üstümüze üstümüze geldi ya. Ha, bir de boncuk gibi aşağı düştük. Beğendiniz mi yaptığınızı? Oğlum böyle saçma sapan basarsan tuşa böyle bir şey çıkar. Bu ne lan? Oha, dağ manzarasına bak. Oğlum çok güzelmiş lan burası. Ne yapacağız ki burada? Anam, o mi var burada? Arkadaşlar bir şey buldum yine. Tamam şunun içine girelim hemen. Bakalım bakalım neler varmış burada. Allah değişik bir şey var. Oğlum lan toplar geliyor. Ben buraya niye girdim ya? Ha arkadaşlar tamam, toplardan yukarı doğru kaçacağız. Tamam ya o iş bende. Çekilin çekilin arkadaşlar. Toplara dikkat edin. Kimse değmesin toplara. Toplara değdiğiniz anda ölüyorsunuz. Tamam şuradan gidelim gidelim arkadaşlar. Oğlum çok büyük geliyor. Hemen şuraya sıkışalım arkadaşlar. Çok güzel. Allah'ım sonuna kadar gitmem lazım. Sıyırdım. Oğlum değmedi ki bana. Kenardan gittiğimiz zaman da... Oğlum kenardan giderken değmedi, şimdi neden değdi ya? Böyle bir şey olabilir mi? Tamam arkadaşlar bu sefer gideceğim. 17 saniyem var. Sonuna kadar çıkmak istiyorum. Çekil lan çekil. Oğlum sen niye bekliyorsun burada? Allah geliyorum vallahi arkadaşlar. Bu sefer daha ciddi gideceğim. Allah Allah oha. Oğlum çöp gibi aşağı attınız beni ya. Arkadaşlar 5 saniye kaldı. Tamam biz gidelim tuşa basalım en iyisi. Bir şey diyeyim mi? Yukarıyı çok merak ediyorum ya. Ama geçti artık, yapacak bir şey yok. Merhaba hanımefendi. Cennetten mi düştünüz? Kanatlarınız var da. Oğlum sen ne yapıyorsun ya? Oğlum bir basma lan şuna, saçma sapan basma. Vallahi ikiye bölüneceğim, bir şeyler olacak sana. Şuna bak ya. Adam poposuyla basıyor. Neden öyle bastın ki acaba? Roket mi? Kafanızı koruyun diyor. Ne roketi lan? Oğlum roket lan senin yüzünden. Aha roketler gelmeye başladı arkadaşlar. Ana oğlum ağacı buraya boşuna koymamışlar. Arkadaşlar Allah herkes öldü la. Oğlum ağacın arkasına saklansana. Arkadaşlar benim gibi akıllı olacaksın. Anam o ikiye bölünmüş no. Allah ağaç da korumadı ya. Ben kurtulacağım için çok umutluydum ya. Ne oldu lan böyle? <laughs> Arkadaşlar bir ana. Oğlum <laughs> la, oğlum ben dedim sana ikiye bölüneceksin diye. Lan bunun üstü nerede? Ana ablaya ne olmuş? Bunun altı ne olmuş? Oğlum ne oluyor lan burada? Herkes birbirine girmiş. Ablacım kalk. Anam kolu yok bunun. Kolundan tutayım kaldırayım diyeceğim de kolun da yok. Ne yapacağız? Kaldı la bu burada. Lan birinin kolu yok. Birisi ikiye bölünmüş. Birinin üstünden bir şeyler geliyor. Ne saçmalık oldu ya. Allah. Ne oldu lan? Lan. Oğlum uzaylı oldum ben. Ama olmaz ki ya. Oğlum efekti. Aha üstü de burada. Altı da burada. Gel lan üstünü altına takayım. Ne olmuş oğlum bunlara böyle? Ben zombi mi oldum ya? Elim değişik, kafam değişik. Bir şeyler olmuş arkadaşlar bana. <laughs> Şöyle bir bakayım tipime. Hiç hoş olmamışım ama. Yeşilli yeşilli hiç hoş olmamışım. Neden böyle oldu ki? Bak ya bu sefer de gitmiş ayağıyla basmaya çalışıyor. <laughs> Oğlum ya butona basacağım diye öldürdü lan kendini. Ne diyor? Scary pop-up. Scary korkunç demek. Pop-up açılan demek. O ne demek lan? Ha, ana orada bir şey açılmış. Arkadaşlar bir şey açılmış. Nereye gidiyorsunuz? Aa herkes giriyor. Dur lan ben de gireyim. Allah. Lan. Oğlum o ne lan? <laughs> Aa, o ne? Git lan palyaço pis. <laughs> Neden böyle yapıyorsunuz ya? Oyunlara böyle şeyler koymayın arkadaşım. Ödüm koptu ya. Oğlum. <coughs> Oğlum hıçkırık tuttu ya. Böyle şeyler yapmayın arkadaşlar. Bu sefer ben basacağım. Kimse gelmesin şuraya. Bir saniye bekleyin. Hop. Bastım. Vallahi bastım. Bakalım ne çıkacak. Yapımcı kardeş yaptığını beğendin mi lan? Hıçkırık tuttu. Allah o ne lan? Pratis diyor. Oha oğlum gemiye bak. <laughs> Çok güzelmiş. Hemen bunlardan atlayalım arkadaşlar. Tamam ya ben burada ölmem arkadaşlar. Topçuklar. O ne lan? Elinde kılıç var. Ana ben bunları sonradan gördüm ya. <laughs> Neden geldi beni öldürdün oğlum ya? Bundan da kaçamadık. Oğlum ben toplardan kaçacaktım, gelip beni öldürüyorsunuz. Ama gemi de güzelmiş ha arkadaşlar. Beğendim vallahi, keşke benim olsa ya. <laughs> Oğlum ya maşallah dediğim 5 gün yaşamıyor. Arkadaşlar vallahi çok güzel oyunlar yapmışlar. Son 2 kere daha basacağım bak. 2 kere daha basacağım, ondan sonra ne çıkarsa şansımıza. Hemen basalım. Bunda bir şey çıkmadı. Kameralar. Oha oğlum kafama demir düşüyordu lan. Bıçaklayacaktı beni. Ne oluyor oğlum ya? Saçma sapan şey çıkarttılar. Oğlum ya. <laughs> Ölüyordum arkadaşlar az kala. Neyse son bir kez daha basayım bakalım şimdi ne gelecek. Hadi açıl açıl. O ne diyor? 100 tane top diyor. O da diyor 100 dolar mı diyor? Ne diyor lan? Oğlum neyin pazarlığını yapıyorsunuz siz? Son kez bastım. Ne oldu lan? Kim sis attı? O Allah sesler geliyor. Arkadaşlar ya son kez bastım. Oğlum. O ne lan? Oğlum bölüm sonu canavarı geldi. Lan basa basa bu mu geldi? Yuh enerjisi de çokmuş. Bana bir tane kılıç vermişler. Bir tane top. Tamam şu topu atalım. O ne lan? Oğlum lan attığım top yetişmiyor ki oraya kadar. Hemen yanına gidelim arkadaşlar. Yok ya ben bu topla mopla uğraşamam. Hemen şuradan kılıcımı alacağım. Kılıcımı aldım. Geliyorum lan geliyorum. Bekle bekle. Şimdi diğerleri korkuyor ya arkadaşlar. Kılıçla yanına kadar gidemiyorlar. Ben şimdi bunun var ya bacaklarına bacaklarına vuruyorum. Allah onlar ki. Oğlum onlar nereden çıktı lan? Ben de arkasından dolaşırım. Şöyle yavaşça geçeyim arkadaşlar. Şurada yardımcı robotları var. Onlar da geçtim. Allah. Ezdi geçti ya la beni. <laughs> Para parça oldu. Enerjisini bayağı azalttık arkadaşlar. Kılıç saçmaymış. Ben topla vuruyorum. Şöyle kenardan kenardan kaça kaça. Allah 19 Allah geliyor üstüme geliyor. Gel bakalım gel gel. Geleceğin varsa göreceğin de var lan. Arkadaşlar bölüm sonu canavarına da geçireyim. Ondan sonra videoyu bitireceğim. Yapıştır yapıştır bitti. Patla. <laughs> Arkadaşlar patlattık. Hemen şu kılıcı alayım elime. Çünkü savaşta çıktık arkadaşlar. Oğlum çok güzel oldu lan. Dur şöyle kenara durayım. Vallahi arkadaşlar buraya kadar izlediğiniz... Ne oluyor lan, ben nereye gittim? Her neyse buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağdan soldan çıkan videoları izleyin. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Ha bu arada da like atın ha.